Uyumak No 1 benim için de yine Fenerbahçe.
Her detayın aklım.
Aa, babam odama peçete koydu. Çek 31'ini. Aa, FenimiumVT komik anlar yapacağım mı? Sadece bir video var, komik bir şey söyler misin? Komik bir şey ne söyleyeyim amına koyayım öyle şey. Komik bir şey söyle deyince komik bir şey mi söylüyorum oğlum, salak mısınız amına? Bak Nick'e bak, amına koyduğumun çocuğu. Bir çift meme koy. Kim lan bu yavşak?
Çamur rengi köpekler, üstü karla kaplı. Kiralar pahalı diye ölmek istiyoruz. Çünkü şeytan bize cehennemden boş bir arsa sattı.
Kesin değildir. Unutma.
Oğlum bak, bir de benim yayınlarımda birbirinizin kalbini kıracak söylemlerde bulunmayacaksınız. Birbirinize saygılı olacaksınız. Anlaşıldı mı?
Dolduruyorum.
Söz söylemeden kırabilir miyiz?
Ortada düşman var.
Yani senin ben soracağın sorunun ta amına koyayım Emir. Sakin ol oğlum, sakin ol, yaparsın.
Son 30 saniye.
Bak ama yerinde kalma. O yerinde dur, o seni bulur. Sakin ol. <laughs> Amına koyayım ya. 12 saniye kaldı oğlum.
Son 10 saniye.
Plant al, dörde basılı tut. Dörde basılı tut. Lan dörde basılı tut lan.